Bu akşam da biz inşallah bu etkinliği herhalde ilk olarak Hattat Saim Özel'i anma ve vefa programıyla başlıyoruz. İnşallah.
Bendeniz üniversite eğitimi alırken Konya'da bu küçük kitapçık vesilesiyle gıyaben tanıdım merhum Saim hocamı. Merhum Halim Hoca Sülüs Nesih Rika yazılarında hepsine tarih koyarak ve çoğuna da Saim Efendi'ye yahut da Saim Bey'e notunu düşerek bu şekilde yazmış.
Yani Saim Hoca ile alakalı onu görmüş, yaşamış, onunla irtibatı olmuş olan kimseden olumsuz bir şey duymanız mümkün değil.
Hüsnü hattı, bükatı yazıp çizenler bilir.
Saim Özel'i anma programı aslında yapılması gereken bir faaliyetti. Çünkü Saim Özel bu bölgenin bir değeridir. Taraklı'nın, Sakarya'nın bir değeridir. Dolayısıyla belediyelerin, kültürel kurumların bu değerleri gündeme getirmesi, onlar için toplantılar düzenlemesi zaten normal görevleridir. O bakımdan Sakarya Belediyesi'ni ve Yazarlar Birliği'ni de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Evet, katılım umduğumuzdan fazla oldu. Tabii bu pandemi döneminde insanlar malum böyle toplantılara biraz çekiniyorlar ama bir taraftan da özledik yani böyle kültürel programları, bir araya gelmeyi, efendim değerlerimizi iade etmeyi. O bakımdan güzel bir program oldu. Katılım da gayet güzeldi. İzleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Şunu söyleyebilirim tabii, Saim Özel hocamız bu bölgenin bir değeridir ve bilhassa hat sanatının unutulduğu dönemlerde, 1950'lerde, 1960'larda bu sanata gönül vermiş, çalışmış, Halim Özyazıcı hocayla uzun süre beraber olmuş. Bir de tabii talebe yetiştirmeye çalışmış. Kendi çapında eserler vermeye gayret etmiş. Tabii ki kendisi hep şunu söylerdi: ben önce hafızım sonra hattatım derdi. Yani hat sanatında belli bir seviyede idi. Ama daha çok tabii bir din adamı olarak, Süleymaniye Camii'nin imamlığını yapmış bir din adamı olarak daha çok o mesleğine ağırlık verdi. Kendisi de bunu hep her zaman söylerdi.
Biz Saim Hoca'yı rahmetliyi hem hattat hem hafız, kurra hafız olarak tanıdık. 1996 yılında birkaç arkadaşımızla beraber İstanbul'da ikamet ettiği eve gidip orada röportaj yapmıştık. O zaman tanıma fırsatı oldu. Tabii daha öncesinden dediğimiz gibi Mehmet Memiş hocamız da söylemişti. Onun meş kitabından biz Halim Efendi meşleri ve kendisinin meşlerinden biz onu tanıdık. Taraklı'ydı. 1999 yılında depremden sonra Taraklı'ya yerleşti. Hanımı Saime Hanım ve kendisini orada da ziyaret ettik birkaç sefer. Hatta arkadaşlarla. Şimdi de Allah nasip ederse orada bir Taraklı'da kendi yaşadığı ve vefat ettiği evde bir müze çalışmasına niyetimiz var. İşte bunun içine yaklaşık 50 kişilik bir grupla, bir gönüllü grubuyla başarmaya çalışıyoruz diyelim. Bugün güzel müjdeli haberler aldık. Gerek Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden gerekse Sakarya Valiliğinden geçen bir görüşmemiz olmuştu. Orada bir müze açılmasıyla alakalı sözler aldık. İnşallah bunlar yerini bulur ve Saim hocamız bu fani dünyada bir de nebze de olsa gelecek nesillere bir örnek olarak eserleriyle örnek olur diyelim. Bugün yapılan program gerçekten çok güzeldi. Yaklaşık 100 kişinin dinlediği, ki bu pandemi döneminde az bir rakam değil bu. 100 kişinin katılım sağladığı ve 5 konuşmacının olduğu bir program oldu. Herkes anılarını paylaştı. Çıkan sonuç şu, gerçekten hakkıyla Kur'an-ı Kerim okuyan, hakkıyla yazmaya çalışan ve hakkıyla yaşamaya çalışan bir faniyi andık diyelim, bir Saim hocamızı andık. Ölüm mukadder, hepimizin başına gelebilecek bir olay. Ama onun öldükten 15-16 sene sonra gene bir Ahde Vefa ismiyle tekrardan anılması çok büyük bir olay. Allah gani gani rahmet eylesin.
Sübhaneke'yi geçtim dediği Hasan Akkuş dönemin tek Kur'an kursu ve öğrencileri.